Biz Türkiye'nin %100 yerli markası olarak bu yola baş koyduk ve enerjimizle sofralarınızda olmaya kararlıyız.
Peki efendim, sizi dinledik. Ben evet hayır yarışmasına başlıyorum.
<laughs> Öyle mi? Tamam.
Erkan Yolaç'ın. Burada izleyicilerimize böyle hediyeler vermek istiyorum.
Tamam.
Yapar mıyız bir çalışma?
Ne demek, başımızla beraber.
Ne veririz efendim? Enerji içeceği mi veririz?
Ne istiyorsanız veririz. Bir palet enerji içeceği gönderebiliriz.
Efendim bir palet sözümüzü aldık. Enerji içeceğimizi.
Başımızla beraber.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyenlere de hediye ederiz olmazsa.
Rica ederim.
Öyle güzel bir şey yaparız.
Sizden bize adres gelsin. Gönderdiğiniz tüm adreslere biz enerji içeceğimizle sofralarında olmaya hazırız. Siz yeter ki ismini söyleyin.
Efendim bakın, bu konuşma önceden kurgulanmış değil. Tamamen spontane. Aykul Bey'e böyle bir sürpriz yaptım. Baskı yapmadım. Direkt böyle söyledim. Kabul etti. Efendim çok cömertsiniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sizlere. Enerjimizi izlemeye devam edin. Çünkü biz Türkiye'nin enerjisi olmaya hazırız.
Efendim merhabalar. Horeca Derneği'nin düzenlediği büyük buluşmadayız. Yanımızda fuarların duayeni Volkan Ataman Beyefendi var.